Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. Oyun planının yeni bölümünde bugün yine hem Süper Lig'i konuşacağız hem Premier Lig'i konuşacağız. 5 tane maç seçtik. Bunları ilk 11'lerine bakıp, muhtemelen 11'lerine bakıp özel oyuncu bahislerinden ne çıkartabiliriz onlara bakacağız her zaman olduğu gibi. Ve yine güzel bir oyunumuz var. Bilyon puan kazanma, 250 BİLYONPUAN kazanma fırsatınız olacak. Yine oyunumuz var, çok eğlenceli. Geçen hafta da yapmıştık ve iki tane kazanımız var. Geçen hafta Arsenal Liverpool maçında ilk golü kim atar diye sormuştuk. İki tane izleyicimiz doğru tahmin yapmış. Onlardan bir tanesi Hüseyin Dikmen. Diğeri de Tunaban 50-55 rumuzlu arkadaşımız. Tebrik ediyoruz. Saka dediler. Hatta Saka'nın oynama ihtimali düşük gözüküyordu. Yememişler. Yani iki izleyicimiz bu Arsenal'in yaptığı taktiği görmüşler ve arttırmışlar. Saka adını verip kazandılar. Tabii ki golden sonra yazan bazı izleyicilerimiz de olmuş. Onlar hatalı hakemi <laughs> aldatmaya, Engin'i <laughs> aldatmaya yönelik hareketler sarı kart gördüler. Engin var arkadaşlar kamera arkasında. Çok dikkatli bu işlerde. Kül yutmaz gibi düşünün. Yani o yüzden maç başlamadan tahminleri alalım. Bu haftaki sorumuz Manchester United-Chelsea maçından. Yenilenen Manchester United, daha doğrusu yeni teknik adamı Amorim'le birlikte. Chelsea'de son dönemde oldukça yükselişte, güzel bir maç olacak. Bu maçın ilk golünü kim atar? Sürpriz bir isme de gidebilirsiniz. Çok işte aleni isimlere de gidebilirsiniz. Jackson gibi, Palmer gibi, Rashford gibi isimlere de gidilebilir. Benim hissettiğim Pedro Neto diye isim var. Nedense işte ilk 11 fırsatını buldu. Bayağı da kalede yakın oynuyor. Pedro Neto böyle benim içimden geçen tahmin o. Ama tabii ki burada siz kendi hislerinize güvenin. Manchester United Chelsea maçında ilk golü kim atar? Nasıl katılıyorsunuz yarışmaya? Bilyoner üye numaranızla birlikte bu bahsettiğiniz maçta Manchester United Chelsea maçında ilk golü kim atar cevabınızı yorum alanına bırakıyorsunuz. Kanalımıza abone olup videoda beğeniyorsunuz. Bu kadar. Her şey çok açık. O zaman hepinizin yorumlarınızı, tahminlerinizi bekliyoruz. Hediye olarak da 4 kişiye 250 BİLYONPUAN hediyemiz var. Anında hesabınıza yatacak. Onu da söyleyelim ve Beşiktaş Kasımpaşa maçıyla haftanın maçlarına başlayalım. Haftanın önemli maçlarından bir tanesi. Çünkü Kasımpaşa gerçekten büyük takımlara karşı problem yaratabilecek bir ekip. Son olarak zaten Galatasaray'a karşı 3-0'dan geri dönmeyi başardılar. Ve özellikle yardımcı antrenör nasıl 2-0'dan 3-0'dan sonra ikinci yarıda neler yaptıkları da Galatasaray'ın oyuncu hamleleri nasıl kendileri adına pozitif şekilde değerlendirdiklerini anlatmışlardı. Sami Uğurlu'nun ekibi gerçekten bu tip maçlara çok iyi hazırlanıyor. Ve Beşiktaş'a karşı da iyi bir taktikle çıkacaktır. Kolay bir maç olmayacaktır. Şu bölgede Beşiktaş'ı sert bir alan savunmasıyla karşılayıp Cafu, Aytaç, Gökhan orta sahasında kazandıkları toplarla Beşiktaş'ın bekleriyle stoperler arasında sık sık koşu atabilecek Brekalo, Mamadou Fall, Da Costa ki Da Costa hatırlarsınız geçen sezon tabii ki o Beşiktaş başka bir Beşiktaş'tı ama oldukça sorun çıkartmıştı. Hızlı hücumcularıyla direkt gol fırsatları bulmaya çalışacak Kasımpaşa. Top daha çok Beşiktaş'ta kalacaktır. Beşiktaş üretmeye çalışacaktır.
Nasıl maç olacak? Ben hani yüksek skorlu maç beklemiyorum. Bilyoner Yazarlar bölümünde orada da biliyorsunuz her hafta tahminlerim oluyor. Bu maça Beşiktaş kazanır ve 4.5 alt demiştim. Ama burada biraz hani özel oyuncu bahislerinden de ilerleyelim. Şimdi Kasımpaşa savunmasını ben biraz hataya açık görüyorum ne olursa olsun. İyi bir takım savunması var, iyi bir takımlar ama birebir de hata yapabiliyorlar. O yüzden bu maçta muhtemelen oynayacak yine Semih'in son maçlarda her ne kadar çok yüksek performans vaat etmese de birebir de kuvvetli bir oyuncu ve Beşiktaş iç sahada 2 tane penaltı kazandırmış bir oyuncu. Bu maçta da penaltı alabilir diye düşünüyorum. Hal böyle olunca Immobile gol atar bahsi bana cazip geliyor. İç sahada Immobile her zaman gole yakındır. Burada da Beşiktaş hem kalan oyunda hem de penaltıda yine gol bulma ihtimali var. Bir diğer bahis seçeneği de yine Kasımpaşa biraz Beşiktaş'ı topu bırakırsa orta sahaları çok fazla şut fırsatı gelebilir. Beşiktaş ceza sahasının dışından atacağı şutlarla zorlayabilir. O yüzden burada da Gedson Fernandes en az 3 şut çeker bahsi 1.81 oranıyla bence denenebilir. Ben deneyeceğim. Tabii ki karar size kalmış. Yani Beşiktaş Kasımpaşa maçında ben 4.5 altla birlikte Beşiktaş galibiyeti bekliyorum ve bununla birlikte özel oyuncu bahislerinde de Immobile gol atar veya Gedson Fernandes en az 3 şut dener bahsi bence ideal. O zaman bir de haftanın en önemli maçına bakalım. Trabzonspor-Fenerbahçe maçına bakalım. Evet, haftanın maçı Trabzonspor-Fenerbahçe maçı. Dileriz güzel futbolun konuşulacağı bir maç olur tabii ki her şeyden öte. Trabzonspor burada yine Beşiktaş'a karşı oynadığı gibi biraz daha savunma futbolu oynayacağını düşünüyorum. Çünkü takımda henüz oyuna hükmetmek için eksiklikler var ki çoğu Anadolu takıma karşı da sorun yaşıyor Trabzonspor bu konuda. Fenerbahçe'ye karşı da çok fazla işte topa sahip olayım, Fenerbahçe önünde baskı yapayım, direkt rakip yarı sahada oyunu oynayayım fikrinin çok olmayacağını düşünüyorum. Ama fizikli 6 numaraları var. Okay gibi, Mendy gibi. Ve iyi de bir savunma hattı var. Malerio, Savic, Denswil ve Eren'li bir dörtlü. Önlerinde iki tane 6 numara Mendy ve Okay. Aslında şunu işaret ediyor Trabzonspor'un bu yapısı. Biz derinde kabul edelim. Cihan'la, Visca'yla, Çam'la, işte Banza'yla uzun çıkalım, direkt çıkalım fikri. Bence Fenerbahçe karşı bunu deneyecek Trabzonspor Şenol Hoca. Belki işte devre arasında transfer döneminde ya da sezon sonunda biraz daha topla da oynayabilecek orta sahalara kavuşursa, 8 numaralara kavuşursa Trabzonspor gelecek dönemde başka fikri geçebilir. Ama burada biraz daha Fenerbahçe'de topun kalacağını düşünebiliriz. Fenerbahçe'nin ilk 11'inde de bu şekilde bekleniyor. Tadic tekrardan İrfan Can'dan formayı alacaktır. Saint-Maximin sol önde devam edecektir. Orta saha Szymański, Fred, Amrabat üçlüsü de dönülmesi bekleniyor. Burada tek ihtimal İsmail belki Fred yerine dahil olabilir yine. Ama burada asıl kritik konu 9 numarada kim olacak? Ben En-Nesyri'nin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ki gelen haberlerde yine En-Nesyri'nin ilk 11'e devam edeceği görüşüne sahip şu anda bütün Fenerbahçe muhabirleri. Hele ki böyle maçlarda biraz daha fiziksel oyun oynanacağı maçlarda Trabzonspor'da hele ki savunmayı derine çekerse En-Nesyri'ye ciddi şekilde ihtiyaç olacaktır. Ve şurada bir arkadaş daha var. Hatta şuradan Fenerbahçe'yi alalım. Fenerbahçe aslında oyun kurarken şunu görüyoruz. Kostic Kansbek'e geliyor. Amrabat stoperler arasında bekliyor. Burada oyun kurarken stoperler kenarlara açılıyor. Osayi Samuel de Kansbek'ine geliyor. Saint-Maximin'i biraz daha içeride pozisyon alırken görüyoruz. Tadic'i de hemen En-Nesyri'nin arkasında içeride pozisyon alırken göreceğiz. Szymański ve Fred de orta sahada tempo yapan, topu geri kazanmaya çalışan ikili olarak yer alacaklar ama biz burada Amrabat'ı oyun kurarken stoperler arasında göreceğiz. Karşılarken bazen sarkık altı numara gibi göreceğiz. Yani iki mevki aynı anda oynayabilir Amrabat. Burada şu bağlantı çok kritik. Kostic ve En-Nesyri bağlantısı. Eğer Trabzonspor beklediğim gibi derinde kabul ederse savunmayı, Kostic'in o başarılı kenar ortalarına En-Nesyri'nin cevap verme ihtimali var bana kalırsa. O yüzden ben özel oyuncu bahislerinden En-Nesyri gol atar bahsi var. 2.85 bu video çekerken oranı 2.85'ten En-Nesyri gol atar bence denenebilir. Hatta En-Nesyri kafayla gol atar var. Ki bu hangi oyuncu kafayla gol atar bahsi de var. Orada da En-Nesyri var ama 3.33 veriyor ona da, yani inanılmaz bir fark yok. O yüzden direkt gol atar fikri bence daha mantıklı. Burada denenebilir Nesyri'nin. Zaten hem United attı hem Bodrumspor attı. Sanki Trabzonspor deplasmanında da gollerine devam eder gibi hissettim ben. O zaman biraz da Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'de süper maçlar var bu hafta sonu. Vallahi gerçekten çok iyi maçlar var. Premier Lig'ciyim diye söylemiyorum. United Chelsea maçı var. Liverpool Brighton maçı var. Tottenham Aston Villa. Hakikaten hepsi birbirinden güzel çocuklar. <laughs> Hepsi çok güzel maçlar. Hepsi bizim maçlar. Liverpool Brighton'la başlayalım. Vallahi bu maç çok gol vaat ediyor gibi gözüküyor ama ben mesela KG varları eklemedim bu maçı. Nedense bir tık huylandım. Sanki Brighton burada ekstradan savunma oynamaya çalışacakmış gibi geliyor bana. Mesela Newcastle maçı da öyle oldu. Newcastle da çok gol vaat ediyordu. 1-0 kazandı Brighton. Çok savunma yaptı. Chelsea maçında tam tezattı. 3 hafta önce tamamen orta sahaya çekilen bir savunma görmüştük Brighton'dan. Ve çok fazla gol fırsatı vermişti. Ben yine Liverpool'a karşı biraz daha dengeli bir maç bekliyorum. Çok da gol beklemiyorum. O yüzden KG var oranı çok düşük olsa da ben biraz huylandım gol olması bakımından bu maçta. Liverpool'un 11'inde Jota hala sakat. Bu bencesi. Yani Gakpo Diaz, normalde Gakpo sol forvette düşünülüyor. Nunez 9 numarada düşünülüyor. Yani öyle tahmin ediliyor.
Ama bence böyle olmalı. Gakpo formdayken 9 numarada Diaz'ı da kesmemek adına çünkü çok özel bir oyuncu. Diaz Gakpo olmalı diye düşünüyorum. Jones formu yani ilk 11 formasını fırsatını devam ettirecektir. Gravenberch zaten şu anda takımın en kritik oyunculardan bir tanesi. İyi bir maç izleyeceğiz ama dediğim gibi beklentiler çok gol olacağına dair ama burada işte Brighton biraz daha 4-3-3 gibi çıkacak. Hatta bu rakibi karşılarken tabii ki 5-4-1 yani 4-5-1 gibi oluyor. Welbeck tek, arkada 5'li bir orta saha, 4'lü bir savunma hattı. Burada özel oyuncu bahislerinde neye yakınım biliyor musunuz? Şimdi isabetli şut çekerler vesaire çok düşük oran olur. Muhtemelen Liverpool kendi sahasında oynadığı için. Şimdi Brighton savunması komple böyle bireysel hataya açık oynuyor. Estupiñán mesela öyle. Lamptey de oynarsa sağ bek de öyle. Mesela Arsenal maçı da benzer geçmişti. Çok fazla faul olmuştu. Liverpool bu maçta penaltı vesaire kazanabilir ve birebiri kuvvetli oyuncular etkili olabilir. Her ne kadar son dönemde Gakpo formda olsa da ben burada Muhammed Salah gol atar diyorum. Yani penaltı fırsatı olur, kendi fırsatını yaratır. Ben buradan özel oyuncu bahislerinden Muhammed Salah gol atarı çekerim. Sizin de yorumunuzu bekliyorum. Siz nasıl bir maç bekliyorsunuz? Bakalım diğer maç hangisiymiş? Evet, haftanın maçlarından bir tanesi Manchester United-Chelsea maçı. Çok merak ettiğim bir maç. Neden merak ediyorum? Birincisi Amorim'in performansını merak ediyorum. Tabii ki daha çok erken. Yani daha United'da dokunuşunu zaman olacak, bir devre arası transferine ihtiyacı var. Normal şartlarda biliyorsunuz 3-4-3 oynatır ama bu takım biraz daha dörtlü savunmaya alıştı. Kanat bek oynayacak oyuncular olmasına rağmen hemen 3-4-3'e geçeceğini zannetmiyorum. Ki olabilir de, belli de olmaz tabii ki. Biraz daha buna benzer bir 11'i bekleniyor. Daha 4-3-3 gibi. Chelsea'de son dönemde oldukça dengeli bir takım haline geldi. Pedro Neto beklediğim gibi ki bu ekranlarda da bahsetmiştim. Pedro Neto ilk 11 forması mutlaka bulacaktır. Evet, aldı. Şu an sol kanat forvette Pedro Neto var. Madueke, Jackson, Neto arkalarında Palmer desteğiyle gole her zaman yakın bir takım Chelsea. Lavia Caicedo ikilisine döndü orta sahada. Ve bu şu demek aslında, Enzo Fernandez yerine Lavia tercihi daha tutucu bir takım oldu Chelsea. Ve sezon başında olduğu kadar çok fazla gol fırsatı vermiyor rakiplerine. Biraz daha dengeli bir takım. Sonuç da alıyorlar. O yüzden ben burada işte hoca değişimi, ne olursa olsun United'da Chelsea biraz daha dikkatli oynayabilir. United her zamanki savunma hatalarını yapmayabilir. Çok gollü bir maç bekleniyor olmasına rağmen ben bu maçtan da mesela Bilyoner Yazarlar bölümünde 3.5 alt tahminde bulunmuştum. Yani en fazla 3 gol olur gibi. Çünkü oranı da iyi. Bence denenebilir. Özel oyuncu bahislerinde de Palmer gol atar veya asist yapar, bence güzel oranı var. Çünkü Palmer asiste de çok yakın, gole de çok yakın bir isim. 1.80 civarı bir oranı var. Bence mantıklı. Ama asıl gözüme çarpan şu, Casemiro çok enteresan bir şekilde hücuma destek veriyor. Biraz daha Ugarte 6 numara gibi kalıyor. Casemiro bayağı ceza sahası içerisinde cirit atıyor şu sıralar. Kupa maçında da acayip bir gol attı. Ve isabetli şut çeker oranı 2.50.
Bence 2.50'den denenir. Casemiro isabetle şut çeker. Ben denerim. Size de tavsiye ederim. Bir sonraki maça geçelim. Evet, haftanın yine bol gol vaat eden maçlarından bir tanesi Tottenham Aston Villa maçı. Aston Villa gerçi bu tip rakiplere karşı daha dengeli kalabiliyor. Mesela Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi bir maç oynamıştı böyle Bayern Münih'e karşı. Biraz daha işte kapalı oynayalım, direkt çıkalım fikri. Belki Tottenham'a karşı da böyle bir şey denenebilir. Beklediğimiz kadar gol de çıkmayabilir ama yani görüntü Tottenham savunmayı çok öne çıkartan bir takım. Son ki bu maça yetişeceği söyleniyor. Brennan Johnson, Solanke gibi çabuk hücumcularıyla direkt kaleye gidiyor. Ters tarafta işte Aston Villa'da Watkins, Ollie Watkins arkasında Rogers, Jacob Ramsey çok çabuk oyuncular, çabuk kaleye giden oyuncular. Yani biz bayağı iki ceza sahası arasında çok çabuk geçen iki takım görebiliriz. Haliyle çok fazla gol fırsatı demek olur bu. Ben yine de o yüzden bu maçın KG var bitebileceğini düşünüyorum. Ama oran da düşük. Özel oyuncu bahislerinde de benim bu maça dair beklentim Son'un golle döneceği. Heung-min Son'un ben bu maçta golle döneceğini düşünüyorum. Uzun zamandır sakatlıktan dolayı oynayamıyordu. Bu maçta antrenmanları çıktı ve bu maç 11 oynanacağı söyleniyor. En son teknik direktöründen de öyle bir açıklama var. Yani Son döndüğü an normalde öyle oluyor çünkü. Böyle bir ara verince, bir sakatlık arası verince hemen golle dönüyor. Yani son zamanda hep böyle bir beklenti içerisinde Tottenham taraftarları. O yüzden sonunda ben golle döneceğini düşünüyorum. Son gol atar diyorum. Bu haftalık maçlarımız bu şekilde. Özel oyuncu tahminlerim bu şekilde. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan hediye fırsatı yakalayacağınız maçı hatırlatalım. Manchester United-Chelsea maçında ilk golü kim atar? Yorumları bekliyoruz. Bilyoner üye numaranızla birlikte kim gol atar ismini yazın ve hediye kazanma fırsatını, 250 BİLYONPUAN kazanma fırsatını yakalayın. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.